Şimdi bak, ilk önce duruşumuzun düzgün olması gerekiyor. Ve ayaklarındaki gücü hissetmen lazım. Bu duruş, bakın UFC'de ya da diğer karma dövüş sanatlarında bu çok kullanılıyor mesela. Biz de biliyorsunuz üst gruplarda ve öğlen 3'te 4'te gelen Muay Thai antrenmanlarında artık yere çalmaları, artık yere düşürmeleri falan çalışıyoruz. Orada da bakın duruşumuz hep bu. Ayaklarıma gücü iyi iletiyorum. Tabii bunun dezavantajları da var. Çok fazla ayağını bu şekilde kullandığın için çok fazla yorulabilirsin. Ama bunun çok güzel avantajları da var. Pozisyona girişlerde çok rahat kaçabilirsin bak. Küçük pozisyonlara bak. Hareketlerin gördüğün gibi dik. Ellerin. Bir de şu el pozisyonlarına gireceğiz. El pozisyonlarında rakip yakın değilse ellerini yukarıda tutmana gerek yok. Buna böyle durmana gerek yok. İndir. Uzaktaysa. Pozisyona girerken artık biraz daha kaldırdın. Artık biraz daha yukarıda. Evet. Ama koyduğun anda artık burada. Anladın mı? Yoksa burada serbest. Dolanıyorum, rakibim uzakta. Ama pozisyon hazırım çünkü üstüme uçabilir. Ama yakınımdaysa kaldırdım. Nerede? Bak gözlerimin önünde. Nerede? Gözlerimin önünde. Şimdi pozisyonumu aldım. Şimdi sol sol içeri gireceğiz. Bunlara bir alışkanlık göstereceğiz. Bakın olduğumuz yerde dövüşmeyeceğiz artık. Pozisyonların içerisine gireceğiz. Neyle gireceğiz? Sol yumruğumuz ve sol ayağımız sayesinde. Birazdan çalışacağımız hareketlerde de yine solu kullanacağız. Bunun dışında sol, sol, sağ. Sağ sağıyla tekrar sol, sağ. Boşta çalışacağız. Lapa yapmadan. Bu sağ ayak adımını biraz daha ön plana çıkarmamız gerekiyor. Şimdi nasılmış? Aldım gardımı. Bak gardını alır almaz gözlerinin önünde olması gerekiyor. Aldım. Aldım gardımı. Bak artık pozisyonuma girdim. Artık daha netim. Ayaklarımda gücü daha iyi hissediyorum. Anladın mı? Ya vuruşlarımı ona göre hareket ettirmem lazım. Şimdi kick light'ta çoğu zaman zaten şu şekilde dövüşmeniz gerekiyor. Tamam, okey ama bak bazen de bu pozisyona girmen lazım. Çünkü her rakip bu şekilde hafif temaslı gelmiyor değil mi? Bazıları çok uçuyor kaçıyor. Bazıları daha güçlü geliyor. Bazısı tam ring gibi kickbox yapıyor. Bazısı da tamamen tekvando gibi dövüşüyor. Ama senin belirli bir stilin olduktan sonra kim gelirse gelsin hepsine göre antrenman yaptıktan sonra hiçbir problem olmaz. Biliyorsunuz bazen sadece tekvando hareketleri çalışıyoruz. Sadece yan, bazen ne gardı aldırıyorum? Sadece sağ mesela böyle duruyoruz değil mi? Neden? Hemen tekmelere rahat geçebilir diye. Hemen zıplayıp vurabilir diye. Şimdi bakın buradayız. Almış olduğumuz gardta gardı aldım ve yumruklarım sıkı. Sıkı bir pozisyondayım. Bak böyle durmuyorum. Normal dik pozisyonda hafif ayaklarımı indirdim. Gardım yukarıda. Deneyelim. Herkes alsın ben gibi. Herkes alsın ben gibi.
Dirseklerini ilk önce bir kapat. Buraları değil canım. Sence buraları böyle alarak gard olur mu? Nereyi kapatmam lazım dirsekleri? Söyle. Yanlarımı kapatmam lazım gelen pozisyonlar için. Ne yapıyorum o yüzden bak. Standart gardıma geçtim. Bakın bu gard eğer kendini böyle çok sıkarsan bu beni yoracak. Bak pozisyonuma geçtim. Kapattım. Evet. Gardım içeride. Şimdi sol sol. Bak buradayım. 1, 2, 3 içerideyim. 4 cevap. Hemen kroşe. Net. Geçtim. Beraber yapacağız. Aldık gardımızı. Yumruklar sıkı. Evet. Bakın sol. Geldim sol. Bir daha yapıyorum ikili. Sol sol. Sağda ne yapacağım? Sağ, sol, sağ. Hemen cevap veriyorum. Deneyeceğiz bir daha. Al gardını. Al gardı. Evet. Sol sol yapıyoruz. Sol sol. Sağda ne yapıyorum? Hop. Sağ içeride. Sol ve kroşe. Buradayım. Aldım. Sol sol. Bak up up up. Hemen. Beklemeyecek çünkü bu ayağın arkasına gelmesini. Anladın mı? Burada ne yapıyoruz? Gardına. Tamamen. Anladın mı bak? 2 ve 3. Toparlayacağız. Deneyelim. Yap! Evet, bir daha. Hemen geri çıkıyorsun bak. Pozisyondayım. Burada. Hop hop. Hemen keskin bak. Hop. Hemen. Hadi hazır ol. Yap! Değil. Up, up. Omuzdan. Omzunu kullan. Omzunu aktif et. Gardımızda bu şekilde olmasının sebebi zaten omuzları kullanmak. Hazır ol. Yap! Bir daha. Hızlı çık. Hızlı çık. Yap! Evet. Güzel güzel. Bravo. Hadi. Yap! Yap! Evet. Hızlı çık. Hızlı çık. İçeride kalma. Bak girdin. Belki içeride yumruk yiyebilirsin. Hemen geri kaç. Anladın mı? Geri çıkışları biliyorsunuz. Hazır ol. Yap! Şimdi sağ geliyor. Ne yapacağız? Buradayız. Up, up, up. Hadi. Sok içeri. Bir daha. Çok farklı bir teknik bak. Haydi. Hazır ol. Yap! Evet. Sok içeri yumruğu. Up, up, up. Hadi. Sok içeri. Up, up, up. Sok içeri. Hadi. Hazır ol. Yap! Bir daha. Hazır ol. Yap! Evet. Yap! Yap! Evet. Şimdi up, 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 up. Kroşe hemen. 1, 1, 2, 3. Hızlıca cevap ver. Yap! Evet. Bir daha. Yap! Al gardı. Yap! Up, up, up. Çık. Hemen bir daha. Ayaklarını iyi kullan. Hadi yap!
<coughs> Uzat. Bir daha. Yap. Evet. Olduğun yerdesin şimdi. İleri gitmiyoruz. Up, up, up. Hadi hazır ol. Olduğun yerdesin şimdi. Yerindesin. İleri gitme. Yap. Bir daha. Yap. Bir daha. Yap. Yap. Şimdi ileri çıkışta yapıyoruz. Önceki gibi. Hazır ol. Yap. Hadi bir daha. Yap. Evet. Şimdi aparkat. Sol sol bam. Gönder aşağıdan. Bir daha. Bir daha yap. Yap. Dur şimdi. Anlatmam gereken bir şey var. Bakın. Aparkat vuruyoruz. Vurduğunuz aparkat şu. %90'ı. Oğlum bakın. Aparkatı vururken sırtının yarıldığını hisset. Anladın mı? Vücudunu çevir. Aparkat nasıl vurulur? Göğsünün altından ileri doğru. Bir, bir. Böyle bir şey yok. Yani bu vurduğun bir önemi yok. Herkes dikkat ediyor. Bir, bir. Vur, vur. Vur adama. Vur. Uzat yumruğunu içeriden ileri. Hadi. Vücudunu çevir. Yap. Evet. Yap. Solları niye vurmuyoruz arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? Böyle yapıyoruz. Böyle bir şey yok. Uzat. Hadi. Hazır ol. Yap. Evet. Yap. Gönder aparkatı. Up, up, up. Evet. Bravo Beyza. İyiydi. Yap. Evet. Aferin. Ama bak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Overhand vurmuyoruz. Guard alma, şey yapmana, adım almana gerek yok. Hop hop. Up. Hadi bir daha. Yap. Evet. Güzel. İçeride böyle kalma. Yap. Evet. Bir daha yap. Yap, yap. Yap. Aynen bunu yapacağız şimdi. Yap Fehmi. Hareketi gösteriyoruz. Yapıyor Fehmi. Yap. 1, 1, 2. Hop. Aa, geri çıkarken. Up, up, up. Geri vuruyoruz. Birazdan ileri gideceğiz. Yap. Hop. Vur. Çek. Vur. Yani dizini aç. Sola zıpladın, sağla vuruyorsun. Hazır ol. Hazır ol. Yap. Hızlı. Hızlı neneler. Hadi. Açı ver. Açı. Bak. Açı. Gidiş açısı. Gördün mü? Bak. Yap.